Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta örümcek oynuyoruz. Yani Spider oynuyoruz. Arkadaşlar örümcek bildiğiniz gibi e, küçük bir derecede de olsa korku oyunu. Bunu izleyebilecek kardeşlerim. Korku oyunu derken bir tane büyük örümcek var. Bizi kovalıyor. Çok gerçekçi değil. Bakın burada hikayemiz var. Muhtemelen bir şey değildi. Ama gidip bakmalıyım diyor Bob amcamız. Ve orada onu örümcek kesiyor. Koş dedi bize ve öldü arkadaşlar. Biz korkuyoruz ve koşarak sonuna gidene kadar koşuyoruz. Arkadaşlar kaçıyoruz. Ve şöyle bir kulübe buluyoruz arkadaşlar. on dakikamız var. Bu kulübeden kaçmamız lazım. Şimdi anahtar bulacağız arkadaşlar ilk önce. Anahtar, şurada bir anahtar olması lazım. Aynen, ne? Turuncu anahtar. Turuncu anahtar arkadaşlar yukarıya açıyor. Yani bu oyunda zor olan şey, şu kapıyı kapatalım. Zor olan şey arkadaşlar örümcekle birlikteyken. Ama bakın turuncu anahtar şurayı açıyor. Geldi. Geldi arkadaşlar, geldi. Bakın dışarıda. Arkadaşlar giriyor kapıdan şu an. Giriyor. Bak bak bak, girdi girdi girdi. Bak. Aha, yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor. Nereye gidiyor? Yukarı çıkıyorsa aşağı atlayacağım. Yukarı Yukarı çıkıyor. Aşağı atla atla, topuk topuk. Ay. Kaç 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 kaç. Bismillah. Arkadaşlar bu arada e, bu oyun uzun süredir güncelleme gelmediği için, bir dakika, acaba emote atabiliyor muyum? Evet, atabiliyorum arkadaşlar. Birini kesti. Arkadaşlar bu oyuna uzun süredir güncelleme gelmediği için şurada durursanız ölmüyorsunuz arkadaşlar. Yani ben oynayalı oldu ama şey, öyle biliyorum yani. En son öyleydi oyun. Şimdi Allah'ım niye kaçıyor? Aa, kapıyı kapattı üstüme. Aa, korkuyorum ya. Örümceğin sesi Örümceğin sesini dinlemem lazım. Aha levye. Tam turuncu anahtarı bıraktım oraya. Ya o sesler geliyor. Ya hayır. Üstüme, aa, üstüme düştü. Üstüme düştü. Aa, üstüme düştü. Üstüme düştü. Of. Of. Ödüm koptu. Ya. Orada bak, orada. İlk oynadım ne korktum. Örümcek geldi sanırım.
Abi konuşamıyorum. Aha orada. Oradan bir çıksın bakayım. Çıktı tamam. Arkadaşlar şimdi kargayla üstü açacağız. Şöyle oralara koymamış değil mi? Kargayla üstü açacağım. Evimin dışından bomba sesi geldi. Kargayla burayı açtım arkadaşlar. Şuraya hemen yakalanalım. Bunlar zaten örümcek gelmeden yakalanalım şuraya. Aşağı inmek istemiyorum. Gelmiyor değil mi? Gelmiyor, tamam. Şuna da yakalanalım. Her yer yakana, yakalanılıp yakalanılıp konuşmayı unuttum korkudan. Şu pili al. Şu pili al, kargayı bırak. Yukarı mı çıktı? Arkadaşlar birini kesiyor şu an. Arkadaşlar yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Lan göremiyorum hiçbir şey. Yeşil nereye açıyordu unutmuşum. Şu arkadaşla birlikte ben de atlayıp. Arkadaşım seni takip edeceğim. Çünkü çok korkuyorum. La la la. La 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 la. Şu pili takalım artık şuraya. Jeneratörü açalım. Arkadaşlar e, şimdi şuradaki turuncu anahtarı al- almak istiyorum. Burada değil mi? Evet. Büyük Allah geliyor geliyor Allah. Turuncu anahtarla hemen şu yukarıdaki yeri açacağım. O yukarıdaki yerden şey çıkacak arkadaşlar büyük ihtimal. Böcek spreyi çıkacak. Başka bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Sanmıyorum. Evet bakın buradan böcek spreyi çıkıyor. Böcek spreyi işinizi kolaylaştırıyor. Şey. He, sıktık. Sıktık. Yanlışlıkla. Unutmuşum oyunu arkadaşlar da bunu bir dakika sonra tekrar kullanabiliyorum böcek spreyini. Şu an böcek spreyim olmadığı için dikkatlice e, ne yapmam lazım? Şu an benim ne yapmam lazım? Sesleri geliyor. Şu benim...
Şuna. Allah. Allah. İçeride şu an kapıda. Şuraya sıkışayım. Bismillah tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an dışarıda. Arkadaşlar şu an dışarıda ve böcek şu kar. Tövbe yarabbim, böcek spreyi. Hala yirmi sekiz saniye. Şurada bekleyeceğim. Şurada bekleyeceğim. Açma bu kapıyı. Ne olur açma bu kapıyı. Ne olur açma bu kapıyı. yirmi, on dokuz, on sekiz, on sekiz saniye içinde gelirse gittim bu arada. Öldüm. Amacım bitirmek. Git, git buradan. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, aç şurayı, iki, bir, sıfır. Tamam, böcek spreyi hazır şu an. Kimi yiyor? Defol böcek. <laughs> Pardon, küfür ettim ama yani tam küfür sayılır mı bilmiyorum. Şu aşağı inelim. Burayı şeyle, neyle açacağım burayı? O yukarıdaydı, yukarıdaydı. Kaç saniye daha sarsam bilmiyorum. Geliyor. Bu arada cidden geliyor. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Geliyor. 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 Tamam. Şuradan tüyeyim. Hemen şuradan şöyle tüyeyim. Arkadaş öldü. Öldü. Ee, arkadaşlar özür dilerim, konuşamıyorum çünkü biraz oyun korkunç. Tamam. Şu gücü de aç. Tamam. Şimdi sarı anahtarı bulmak istiyorum. Ee, burası biraz sıkıntılı. Aha, aha oradan geliyor. Vallahi oradan geliyor. Of. Öf, Allah. Tamam. Aç aç. Aç aç, gel. Gelsene gel. Gelsene. Allah. Allah, niye basmıyor bu? Lan nereye vurdum? Nereye bu? Nereye? Nereye? Nereye ya? Nereye? Deli mi? Aa, kaçtık. Kaçıyoruz. Arkadaşlar kaçıyoruz açtıysa. Açtıysa kaçıyoruz. Açtık. Ve arkadaşlar kaçış. Arkadaşlar örümceği bitirdik. Hepinize o zaman videoyu bitirelim. Hepinize görüşürüz. Ha, hoş, hoş. Konuşamadım. Pardon korktuğum için. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz buradan tek tek.